Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Servet. Bugün sizlerle birlikte 9. bölüme devam edeceğiz. En son ben okulda bayağı ayı.
8 oğlum 8.
Hayır hayır, ben okulda şey yaptım. Videoyla yaptım ben onu. Kastım. Videoyla kastım. Yoksa video dışında kasmadım.
Arkadaşlar bu gitmiş 29 şeye kadar 20 29 Ocak'a kadar gelmiş. Hiç takıma hoş geldin.
Şey arkadaşlar, bu videoda çoğunlukla Kuzey'i bekleyeceğiz. Ben videoyu keseceğim. Yani çok uzun izlemeyeceksiniz siz. Ben videoyu keseceğim. Mesela şimdi kesiyorum. Başlıyorum. Kuzey ocağa gelene kadar, ocağın 29'una. Ara sıra transferleri söylerim.
Hisar'ı 4-0 yendik. Alessandrini, Balotelli, Ömür, Daka.
Arkadaşlar, Kuzey ocağa gelince görüşürüz. Arkadaşlar çok olay. 39 SM Coins'e Zlatan İbrahimovic'i takıma getirdim. Oha.
İbrahimovic gelemez 39'a.
Oğlum yaşlanmış yaşlanmış.
Gelemez ki.
Hemen satın al diyorsun. Ben aldım valla. Zlatan İbrahimovic son sezonunda <laughs> gol kralı olmuş bir de. O bir dünya yıldızıydı. Mıydı? Dünya yıldızı mıydı?
Ben ona niye 39 coins ödedim ki?
Oğlum 76'lık.
Servet adam 38 yaşında.
Bakayım. 39. <laughs> Coins. Aynı şey. Ya bir şey olmaz lan. Zlatan İbrahimovic. Bakalım kaç. Ay, adam bir maça çıkmış zaten oynatılmıyormuş. Lan ne oluyor? Ben de o sıra şeye bakıyorum arkadaşlar.
Transfer öyle söyleyeyim.
Ne?
Çok iyi bir transfer yapıyorum.
Tamam. Ben Zlatan İbrahimovic yani olur ya. Diyelim ki 38 yaşında Kenan Karaman. Onu alıyorsun. Sırf Şampiyonlar Ligi finalinde oynatmak için. Ben de komiklik olsun diye aldım ya da hani yaşlı transfer. Yaşlı transfer.
Sofifa 20. Arkadaşlar ben birazcık daha durduracağım. Kuzey yaklaşıyor. 30 milyona 40 milyona bir transfer yapacakmış. Onu size iletirim.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar Kuzey bir transfer yapmış. Şimdi adını söyleyecek.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım transferin adını söyleyeceğim. Yalnız 2 dakika bekleteceğim Servet. O sıra şu anda bir görüşme yapıyoruz. Maaş görüşmesi. O yüzden bekleteceğiz birazcık.
Maaşını söyleyebilir misin Kuzey?
Bir dakika oğlum, daha şimdi maç var. Maçtan sonra şey yapacağım. Nedir onun adı?
Söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. İsmini Malatya ile oynuyorum bu arada.
Arkadaşlar ben bu kaleciyi almak istiyorum. Grubumdaki takımın kalecisi.
Bu maç benim için hiç önemli değil. Tek isteğim onun gelmesi arkadaşlar. O ismin gelmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yalnız beraberlik gelse iyi olur. 3-2. 2-0'dan 3-2 Malatya'yı. 2-0'dan 3-2. Balotelli, Almada, Hamed Traore. Seva.
Efendim söyle. Kuzey şeyde hoparlörde, ondan bazenleri sesim gelmeyebilir. Arkadaşlar ben de Sofifa'ya bakıyorum.
Şimdi söylüyorum o ismi. Tabii kabul ederse. Cevap vermiyor ki adam. Bir cevap versen 35 milyon euro teklif ettim. Şu ana kadar sadece onu söyleyebilirim.
Bir de ilk harfime
Ve 35 milyon euroya Mizine Maolida takıma hoş geldin.
şerefsiz.
Gol kralı arkadaşlar, bize Maolida ile Servet'le bir anımız var. Adam yani biz yine Servet'le kapışıyoruz böyle şampiyonluk falan. Adam arkadaşlar
Bug'lı.
Ne yapmıştı? 59 gol attı. Servet Maolida yüzünden kaybetti challenge'ı. Evet, Maolida artık takımımızın formasını terletecek.
Çok güzel oldu bu transfer.
Senin en iyi, senin en iyi, senin en iyi öyle oluyor. Benim en iyi oyuncum Moreno.
Genel olarak
Evet.
85 Geçten.
Mavli de kaçlık?
Mavli da 74.
Güzel. Sen ayın kaçındasın?
İnşallah patlama yapar. Ben de ayım. Normalde kanatta oynar. Kanatta da oynuyor ya. Yok böyle bir adam.
Oğlum söyle işte ayın kaçındasın diye.
28 Ocak.
Tamam ben birazcık daha durdurmayayım. Ya da ben 11 Ağustos'tayım. Ay şeydeyim, Şubat'tayım. Ben bir kaleci buldum ama.
Kesinlikle almanı tavsiye ederim diyeceğim de challenge abi bozuluyor ya. Birilerinin oyuncusunu alınca kötü oluyor.
Hayır ben belki alabilirim de almam.
15 asist yaptı. Santrfor 15 asist yaptı. Sezon başında yetersiz diye yerine şeyi almıştım. Balotelli'yi almıştım. Şimdi Balotelli ile çift forvet oynuyorlar. Galiba da 10 numarayı bırakmanın zamanı geldi. Artık 10 numaranın yeni sahibi Maolida.
Oğlum tuş çıktı. Yön tuşu çıktı yerinden. Heh, taktım. Ben güzel.
Doğmuş kırmızı gördü.
Ne?
Maçta oynuyorum bu arada.
Ha. Victor Ruiz kırmızı gördü dedi de altıma ettim.
Yes, evet 1-0 yendik. Balotelli ile beraber tek gol Balotelli'den. Maolida nasıl oynamış bir bakalım. Asist yapmış mı? Asisti Baka yapmış. Maolida sol kanatta oynamış. Sol kanatta pek iyi oynayamıyor forvet kadar ama oynayabiliyor en azından. Oyuncu falan gösterilmiyor yani. Biraz oynayabiliyor. Transfer dönemi bitti arkadaşlar bende. Son sözleşmesi ya bonservisi elinde olan bir oyuncu varsa ona bakacağım. Yok.
Arkadaşlar bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Kuzey, bunu söylemeyi unuttum. Kuzey Şampiyonlar Ligi'nde grubu 4. bitirdi. Bunu bildireyim dedim.
Servet sen 11 Şubat'taydın değil mi?
Ben 11 Şubat'tayım. Real Betis maçı.
Tamam. 1 Şubat'tayım. Geliyorum.
Geçeyim mi Real Betis maçımına?
Geçme, bekle. Ben 6-7 Şubat'a geleyim sonra.
Oo, güzel bir kaleci buldum.
Avrupa yok zaten. Rahatım ben. Avrupa yok.
Ben ilk maçta fark yersem ikinci maç yedek kadroyla çıkacağım.
Kanka 72'ye yükseldi. 26 gol, 15 asist az önce. 36 demiştim, özür dilerim. Hüseyin Türkmen'i bu oyun niye oynatmıyor ya? Mobile'yi de oynatmıyor. Adam 72'lik oynamıyor. Ve bu sefer Maulina'yı forvette deneyeceğim. Alanyaspor'a karşı bakalım gol atabilecek mi? Alanyaspor'un forvet hattında bu arada Sturridge var. Forvetinde.
Vay eski. Kuzey zoom açayım mı? Böyle sesin çok az geliyor.
Ya o yalnız ben 10 dakika sonra ödev yapmaya oturacağım. Maolina gol attı. Forvette.
Sonra oynayabilir misin?
Sonra bir de 9.30'la 10 arası boşluk galiba.
Oha, o zamana kadar ödev mi yapacaksın?
Ödev değil de şimdi ödev yapacağım, sonra matematik
Kaç gibi biter yani?
9.30 gibi.
Oha, ödev ne kadar ki?
Geç falan. Geçer geç.
Şey, ödev ne ki? Hangi ödev? Pat ödevi o kadar sürüyor mu lan? 3 sayfa.
Bu sayfa mı? Tamam, daha erken.
Ha, sen yeni verdiği pat ödevini diyorsun. Bakayım hemen, bekleyin arkadaşlar. Kuzey göstermiyor hoca şey, neyse. Kuzey ben Real Betis maçına geçeyim mi?
Geç geç, ben 11 Şubat'tayım.
O zaman büyük maç.
Ne deniyormuş?
Oha Kuzey Kulusevski 20 maç 35 maçta 20 gol 23 asist.
Benim ömür 14 gol 8 asist yapmış.
Geçiyorum. Elenirsem bir şey olmaz.
14 gol 10 asist. 14.
Geçtim. Hadi lan yenelim. Lütfen. Allah'ım lütfen. Gol! Moreno kral. Gol Ezequiel Barco. Gol. Ne, üçüncü gol atmadık bu arada. Üç kez gol yedim de. 2-0 yendim. Ben bence geçerim turu.
3 kez gol yedim diyorsun. 2-0 yendim.
Ay 3 kez gol yedim demiyorum. 3 kez gol attım.
2-0 yendim diyorsun.
3 kez bağırdım. 2 kez gol attık. Ben yanlışlıkla 3.'ye bağırdım. Beynim biraz gitti. Bu arada Göztepe Lokomotiv'i 2-0 yenmiş. Karagümrük maçı. Hadi ilerle sen de. Oha ama. Ben 13. 14. Lan ne oluyor, bilgisayar bozuldu. Fatih Karagümrük maçı. Bana da az önce Inter Milan. İnternasyonel yani.
Kimle eşleşti?
O belli değil ki. İkinci maçı oynamadım ki. Vida attı. Vida. Karagümrük'e 45. dakikada Moreno da attı. Şimdi A yedik. Yemeyelim bir tane daha, 2-1. Nasıl, ben daha 14 Şubat'tayım.
Onu az önce 15
17 Şubat demedim. Real Betis maçı. Oyuncularım yorgun olmasın lütfen. Şimdi
Ben namağlubum.
namağlup mu? Ben namağlup değilim lan. Sen şeye yenilmiştin, Malatya'ya.
Hayır, Malatya 2-0'dı. 2-0'dan 3-2 yaptı.
Bu maç İbrakadabra'yı oynatacağım. Falcao ne zamandır gol atamıyor.
Bir mağlubiyet, Yenilmişim.
O da senenin başında Malatya.
Bekle bakacağım, merak etme.
Hadi. Ya yedik. Gol yedik Real Betis'ten. Abi. Genişlik dar olsun. Mentalite defansif. Agresif girin. Savunma çizgisi derin. Abi gol yemeyelim. Ya! Moreno 89. dakikada.
Niye hatırlıyor? Bir kez yenilmişim, Malatya'ya yenilmişim.
Nereden biliyor?
Baktım gittim.
Ah, son saniyede eledik Real Betis'i. Oğlum Şampiyonlar Ligi'ne dönmüş lan burası. Kimle eşleştim acaba? Korkuyorum. 20 Şubat. Monaco. Monaco ile eşleştim. Fener berabere kaldı.
Ne oluyor oğlum?
Fener berabere kaldı, arkamdaki Fenerbahçe. Şimdi Antalya Spor maçı, yenilirsem çok kötü olur.
Arkadaşlar bu arada ben ligde şampiyon oldum. Tek hedefim Türkiye Kupası. Onda da Türkiye Kupası'nda da Alanya'yı 4-0 yeniyorum şu an.
Kuzey şampiyon, ay Kuzey şampiyon değil arkadaşlar ama şu anda bayağı fark attı. Şampiyon gibi. Gol 4-0.
Benim de 4.
Kuzey bu arada maçta 9 gol var lan. 6'sını ben, 3'ünü onlar.
Benim maçlarda geçen 12'ye 1 yenmiştim. 12-1 yenmiştim.
Toplam skor değil mi?
Aynen. Türkiye Kupası'nda yarı finale çıkıyoruz.
Galatasaray'ı eleyebilecek miyim acaba?
İyi gidiyoruz. Tek hedefimiz de ilk Kayseri geldi. Geldi Kayseri.
Bala bak abi, buna zor takım gelmiyor ki.
Beşiktaş ve Fener vardı. Beşiktaş ve Fener eşleşti. Bana Kayseri geldi.
Abi böyle bal olmaz. Bu bal tamam, kabul et, bu bal.
Tamam bu bal da. Ligde de 15 puan fark var.
Hadi lan Galatasaray'la böyle biterse, 0-0 biterse eğleniyorum Türkiye Kupası'ndan.
Başka zor bir Maç var da bakacağım. Fener var.
Yenelim Galatasaray'ı. Ya ama ya. Gol yedim.
Fener. Buradan sonra.
2 gol atmam lazım. 2 gol.
Daka sol kanada geçti.
Karim Adeyemi. Gir. 2'yi de yedik. 3 gol atmamız lazım.
En çok gol atan oyuncunu söylesem sezon.
Kuzey Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendim. Galatasaray'a elendim.
Daka. Daka forvete geçti. Direkt attı gollerini. Daka ile Maulida'nın yerini değiştirdi. Giresun'u 3-0 yeniyoruz.
Sen ayın kaçındasın?
Ben 1 Mart.
Ben de 1 Mart'a geliyorum. 1 Mart'ta maçım var.
Benim de 1 Mart'ta 6 Mart'ta var.
Şimdi Gençler Birliği ile oynayacağım arkadaşlar.
Evet, bugünlük ya bu videoluk bu kadar olsun. Ben gideceğim.
Tamam bekle şu maçı da oynayayım. Moreno.
Ben de son maç oynuyorum. Son maç Karagümrük'le.
Ezekiel Barco 80 bile yükselmiş. Kulusevski attı 2-0.
Balotelli'nin kaç gol attığını duysan var ya.
Kaç?
40 maçta 43 gol attı.
Oha 43 gol ne lan?
Balotelli 43 gol. Daka 30 gol, 18 asist.
Kuzey sen proje ödevi olarak neyi seçtin?
İngilizceyi seçtim ben.
Ha. Kuzey bu arada bir şey söyleyeceğim. Bitmesin bir şey. Benim As Monaco maçı var.
Ne maçı var?
Monaco. Şimdi Konya ile oynuyorum. Sonra Monaco. 2-0 oldu Konya maçı.
Sonunda be. Maulida kilidi açtı, golü de attı.
3-0. Kulusevski mükemmel bir oyuncu ya.
Sonunda Kulusevski'yi düşünebilirim.
O zaman ben de Maulida'yı.
Düşünmüyorum Kulusevski. Ben Daka'yı satsam mı satmasam mı?
Ben Niane'yi satacağım.
Çok çıktı bu arada sende.
Ben oynatmıyorum ki adama. Adamın çıktığı maç sayısı 3. Atılan gol 3. Sence Ezekiel Barco'nun parası kaç?
Zekiyer Barku parası 81.
81 gen.
Yani bir dakika, ben Ömür'e göre bakacağım. Ömür 83. 60 milyon.
Çok yakınsın, 61 milyon.
Benim de Ömür 81, oradan bildim. 83 değilmiş. Ben yuvarladım oğlum, 61 olduğunu biliyorum.
Monaco maçı. Son 16 mı lan bu?
Ne?
Son 16 mı diye bakacağım. 2, 4.
Aynen, son 16. 2 var bir de son 32 var. Normalde.
Evet 16. Son 16. Arkadaşlar bakalım kadromuz yorgun bir kadroyla çıkacağız.
Abi sen bence lige odaklan. Ligden 30 milyon falan oluyor birinci olunca. Avrupa Ligi'ni kazanınca
Monaco'yu yeniyor muyuz, yeniliyor muyuz? Balde attı.
biz de sezon sonunda Ömür'ü satalım mı?
Ömür'ü.
Sen bak.
Ben Barco'yu satmam ki.
Ben Ömür'ü satacağım oğlum. Ömür
Yes! 3-1! 3-1! 3-1! 3-2! 3-2! 3-2!
sen bir şeye ne oynarsak sonra yapalım.
Tamam. İstersen diğer Monaco maçına geçeyim.
Hayır hayır, kaç markasın?
Ne?
Kaç markasın?
11.
Tamam, 14.
14 ay 13'ünde maç var ama.
O zaman 13'e gel. 13'te 5.
13 oynayayım be.
Kapat videoyu, 13'e 12'ye gel bir yere kapat.
Tamam. Bay bay, ben kapatıyorum Kuzey. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.